Dipkarpaz İlkokulu'nda yenileme ve yeşillendirme çalışmaları tamamlandı. Dipkarpaz İlkokulu, öğrencilerin daha sağlıklı, güvenli ve yeşil bir ortamda eğitim alabilmeleri amacıyla yürütülen yenileme ve yeşillendirme çalışmalarını başarıyla tamamladı. Proje, eğitim ortamlarının kalitesini artırmak ve doğa ile daha yakın bir ilişki kurulmasını sağlamak amacıyla hayata geçirildi. Çalışmalar, Les Ambassadeurs Hotel Yönetim Kurulu Başkanı Özge Taşker Falyalı'nın desteğiyle gerçekleştirildi. Yapılan yenileme çalışmaları kapsamında okulun eskiyen ve zarar gören alanları titizlikle onarıldı. Derslikler ve ortak kullanım alanları modernize edilerek öğrencilerin konforunu artırmaya yönelik düzenlemeler yapıldı. Ayrıca öğrencilerin daha sağlıklı bir çevrede büyümelerine katkı sağlamak amacıyla çevre düzenlemelerine büyük önem verildi. Proje çerçevesinde okul bahçesi estetik ve işlevsellik gözetilerek yeniden tasarlandı. Bahçeye çeşitli ağaçlar, çiçekler ve bitki türleri ekilerek doğal yaşamla bütünleşen bir atmosfer yaratıldı. Yeni peyzaj düzenlemeleriyle öğrencilerin ders aralarında keyifle zaman geçirebileceği, oyun oynayabileceği ve dinlenebileceği alanlar oluşturuldu. Çocukların doğayı tanıma ve koruma bilincini geliştirmek için bahçede mini ekolojik alanlar da hazırlandı. Yenileme ve yeşillendirme çalışmaları sırasında sürdürülebilirlik ön planda tutuldu. Kullanılan malzemelerin çevre dostu olmasına özen gösterilirken, proje tamamlandıktan sonra da bu alanların korunmasına yönelik çeşitli önlemler alındı. Bu dönüşüm sadece Dipkarpaz İlkokulu'nu değil, bölgeyi de olumlu yönde etkileyerek eğitimde fırsat eşitliğine katkı sağlamayı hedefliyor. Dipkarpaz İlkokulu, gerçekleştirdiği bu projeyle eğitim alanlarının daha çağdaş, yeşil ve sürdürülebilir bir hale getirilmesi konusunda örnek bir çalışma ortaya koydu.